Başladı gene ayıbogan korosu.
Neyse ya boş ver. Bunu da moral eğitim sayalım artık.
Ya tamam oğlum tamam ha. Tamam teşekkür ederim. Ama yoruldum ya. Oh. Oh be. Ne? Osman Kanat ne yaptı?
Yüzük taktı. Bitirdi işi.
Aa, ooo. Ne diyorsunuz ya? E peki biz böyle bir şeyi boş geçer miyiz? Geçmeyiz! O zaman ses veriyorum.
Damdan dama atlayan Osman'a yandım. Damdan dama atlayan Osman'a yandım. Püskülleri sarkan yar bir tanem. Püskülleri sarkan yar bir tanem. El ettim de gelmedin Osman'a yandım. El ettim de gelmedin Osman'a yandım. Horozlardan korkan yar bir tanem. Horozlardan korkan yar bir tanem. Osman abim evde mi, evde mi? Üç odalı yerde mi, yerde mi? Osman abim evde mi, evde mi? Üç odalı yerde mi, yerde mi? Osman abim evde mi, evde mi? Üç odalı yerde mi, yerde mi? Osman abim.
Komutanım.
Hanginizden başlıyorum beyler? Ha?
Komutanım koroyu Mahmut yönetiyordu.
Ne kadar şakacısınız komutanım ya. Bir an öyle silahla girince korktu. Hepimiz korktuk ama değil mi? Sadece ben değil yani.
Komutanım biz sizin bu nişan mevzunuzu böyle kendi aramızda kutlayalım diye böyle bir şey ettik ama.
Minnettarım, minnettarım.
Yani kendimizce ufak bir çam sakızı çoban armağanı armağanı verelim dedik yani.
Sözleri de Mahmut şey etti komutanım.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Geriden gelme Fatih.
E, hayır, sonuçta sizin anlayışlı bir komutan olduğunuzu bildiğimiz için hani böyle mesafeli ve e, şey...
Ne?
E, ney?
Değil mi? Anlayışlı, şakacı değil mi? <laughs> Ya öyle güzel. Şimdi ne diyorum biliyor musunuz? <clears throat> Şimdi gece eğitimi için tam teçhizat içtima alanında olalım diyorum. Nasıl?
Gece gece eğitim ya. <laughs> Çeyrek teçhizat toplanalım ya, öyle yapalım ya bir de. <laughs> Şaka şaka yapıyorsun öyle ya.
Marş marş!